Yepyeni bir analiz videosu için yine sizlerleyiz. Sefirin Kızı yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final olmasın diyenler videomuzu beğenin, sayımızı senaristlerimize göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde heyecan yine kaldığı yerden devam edecektir. Mavi Halise Efe'ye gelen paketi görmüş ve ona yapılan planı öğrenmiştir. Halise'nin bu hatayı yapmasıyla Mavi ile barışmasına neden olur. Yeni bölümde Halise Efe ve Mavi'nin arası çok iyi olacaktır. Ve Sancar da onları gördükçe çok mutlu olacaktır. Halise Efe pişman olup plana uymadığı için Sedat çok öfkelenecek ve Zehra'yı kaçıracaktır. Sancar ise Sedat'ın bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak ve intikamını çok kötü bir şekilde alacaktır. Mavi ise Sancar'ın kötü bir şey yapmaması için elinden geleni yapmaya çalışacaktır. Öte yandan Bora, Elvan'a hep birlikte gitmeyi teklif etmişti. Ancak Elvan gitmeyi istese de sonradan vazgeçecektir. Böylece Bora ile ayrılmış olacak, Yahya ise bu fırsatı kaçırmayacak ve Elvan'la barışmak isteyecektir. Sefirin Kızı analiz videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.